Selamun Aleyküm canlar. Ramazan ayının yirmi altıncı gününü geldik. Bu akşam Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi. Tabii bu geceyi İslam alemi demeyelim de Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde ve Türkiye Cumhuriyetler'de Kadir Gecesi olarak kutlanıyor. Ama Kadir Gecesi Ramazan ayının birinde başlar, otuzuna kadar devam eder. Çünkü bu ay içerisinde gizlidir. Bu ayın her gecesi Kadir'dir. Bir Müslümanın Kadir Gecesi'ni idrak etmesi özellikle bu geceye mahsus bir durum değildir. Kadir Gecesi'ni kutlayan Müslümanın durumu bayram sabahında belli olur. Bayram sabahı sabah namazında camide cem oldu ise, Allah'ın huzurunda divana durdu ise, daha sonra bayram namazını sevinç nişanesi olarak kıldı ise ve bayram namazını kıldıktan sonra da İslam'ın öngördüğü şekilde hayat biçimi, davranış biçimi sergiledi ise işte o zaman Kadir Gecesi'ni ihya etmiş olur. Kadir Gecesi'ni ihya edenlere selam olsun.